Ulaşacak.
Selamünaleyküm dostlar.
Gece karanlık bitti.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi şafak.
Düşmanlar beş saniye sonra işte orada olacakmış savaş alanında. Ya size şeyi soracağım. Şu buraya kadar diyor ya. Nereye kadar ben onu bir türlü çözemedim ya.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyiz.
Komik geliyor bana buraya <laughs> kadar demesi. Hem Moskova var hem Mia var. Şimdi gireceğim. Olmayacak. Mia nerede lan?
Cevabımı oklarımla veririm.
Vur vur vur.
İşgalcilere merhamet yok. Bilgece bir seçim.
Zekalı görmüyor musun yukarıdaki fight'ı? Adam orada kesiyor adamları.
Oklarım daima hedefini bulur.
Bu hala burada benimle şey yapıyor. Altın peşinde hala.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Moskova sen de gelsene.
Huzurlu günler uğruna.
Hiç sıralamayı bozmayacağım. Direkt kendi itemlerine gideceğim. Hani benim. Yok ya gideceğim.
Dürüst.
Hiç zorlamaya gerek yok. İki kişiler çünkü.
Bunlar her avcının
Can çalmamız da daha yok. Daha fırtına has çıkacağız. dokuz yüz kırk dokuz yüz yirmi altınımız var. Ölen İran değil mi? Gerçi NATO da İranlı.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir.
Değemedik la adama.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Çok iyi kaçtı. İlham da boşa gitti.
Takım arkadaşın katledildi. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. Son vatanımız Azria için.
Korkusundan giremiyor garibim.
Kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
<clears throat> Şuradan biraz altın.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskeni olur.
Yani orman işte. Düdüklerim. Vur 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 vur. Vur aslanım vur.
Güzel. Ya kule altında bekleyip pusabilirim aslında da. Gerek yok bence.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Kaşınıyorsunuz demek gel.
Ay ışığı benimle.
<clears throat>
Arkana bak.
Bunu.
Ben oradayım.
Çok iyiydi be. Çok iyiydi. Gerçekten iyiydi. Ama ben bunun intikamını alamam ki işte abi, iki kişiler.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Elbet bir gün. Bir de şey vardı. Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim. Bir doğa rüzgarı alacağım aslan sonra.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. İşgalcilere merhamet yok.
Senin olsun. Döndüm daldan düşen kuru yaprağa.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Ben ne yapıyorum lan öyle? Ayva yedik. Harbiden ayva yedik.
Kayboluyor.
<clears throat> Hadi be az. Hadi az ya. Bir de doğa rüzgarı lazım bana. O direkt ağası almış. Ha. O da güzel.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Ayın beyaz yanağından sor beni. Leylim ley.
Tamam. Takımın kaplumbağayı katletti. Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Leylim ley.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Şuradan bir doğa rüzgarı hemen alalım. Neredeydin sen doğa rüzgarı? Aşağıda mı yukarıda mı? Yukarıda.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olur.
Ya.
Katlettin.
Var mı?
Kuleyi yıktın.
Yine geliyor.
Gayemden geri dönmeyeceğim. Toplan! Savaş büyüsü beklemedi. Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Ya!
Gelemiyor ki bokların arkadaşı.
Toplan! Tamam. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Yok.
Huzurlu günler uğruna. Bir kuleyi yıktın.
Yıkarlar o kuleyi gülüm, yıkarlar.
Düşman katledildi.
Hepsini yıkarlar.
Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Almışlar iki A D C. Hiç düşünmediniz mi karşınıza ne gelecek diye.
Kuleniz yıkıldı.
Sen benden korkuyorsun, en azından delirttiler.
Ormandan bir armağan. Oklarım daima hedefini bulur.
Hayal, hayal, eskiler gibi.
Efsanevi. Düşman katledildi.
Kaçırdık galiba.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Gerçi zaten ölmeyecek.
Bunlar her avcının kurallarıdır. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. Düşmanı katlettin. Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar. Seri katil. Tamam.
Alabilir miyim?
Takımın bir kule yıktı.
Bir tane alabilir miyim abi?
Son vatanımız Azria için.
yirmi üç aldı.
Takımın bir kule yıktı.
Cevabımı oklarımla veririm. Başarılı bir av daha. Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Ne oldu?
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Ne almış? İyi, vahşi almış, doğal almamış. Tamam, çok güzel. O zaman bir dahakine bakarız.
Ay ebediyen üzerimize parlasın. Dilerim ay sana merhamet eder.
Öyle kalırsın işte.
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor. Bir gece bir seçim.
İki A D C var. Doğa almaz mıyım lan ben?
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, nasıl olsa ben aldım abi. Uğraşsınlar. Şurayı bir ittirmek lazım ya.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sana geliyor.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Son vatanımız Azria için.
Oğlum bu ne lan, şey epik şey gibi toplu saldıralım. Topumuz yok, ne yapalım?
Kuleniz yıkıldı. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Lloyd neredesin Lloyd?
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Mia ittirsin biraz yukarıya.
İşgalcilere merhamet yok.
Vurma bana, vurma. Ben sana vuruyor muyum?
Arkana bak. Ben ay ebediyen üzerimize parlasın. Ormanımızdan defol.
Hı.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Ay başlayacağım şeyine ya. Orman orman dönüyor bu arada. Nasıl oluyor bu?
Gayemden geri dönmeyeceğim. Ormandan bir armağan. Ay ışığı benimle. Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Gördüm de Allah'tan her şeye birden basmıştım yani.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Ne acaba bunlar? Buradaki orman kim aldı?
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Şahitsiniz almadı. Benden günah gitti.
Arkana bak, ben oradayım. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Ulti bizim boşa gitti lan.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Niye alttan oyunu bitirir mi? Yok canım.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. Ay ışığı benimle.
<laughs> Çok zevkliydi be. Son hamle çok zevkliydi yani. Hafız hayırdır ya. Ne oldu? Pusuyordum pusuyordum. Bronz. Allah'ın bronzu. Bu pusanların hiçbiri oynayamıyor zaten bence ya. Yinler hariç. Elinize sağlık. Herkes beğendik mi? Ruby'yi. Aurora. Bu da oynamış ama bu hiç bana gelmedi. Garibim. Gerçi biliyordu. Gelseydi ölecekti. Ata iyiydi yalnız hakikaten. Çocuğu tebrik ediyorum. Bu aralar çok sık videoda paylaşamıyorum ya. Günde altı yedi tane video attım oluyordu. Hadi bismillah. Bugünün ilk videosu.